Bugün 06.06.2023 Dünya Çevre Günü. Çevre Günü'nün Haziran ayı içerisinde olması, baharın bizlere sunduğu güzellikleri, meyveleri, her türlü canlılığı şahit olacağımız bir gün. Ondan dolayı bugünü Dünya Çevre Günü ilan etmişler. Baktığımızda karşıda Sivri Dağı'nı görüyoruz. Sivri Dağı şu anda yok olma eşiğinde. O beyazlık kısmı tamamen alınmış, tıraşlanmış, Ilgın'ın silüetini oluşturan bir görüntü. Az önce Apa Barajı'ndaydık. Apa Barajı'ndan Sultan Dağları'nın başladığı ve iç taraflara doğru gelerekten Ilgın'a kadar geldik. Şu anda görmeye çalıştığımız Ilgın Gölü. Yüzlerce kuş çeşitliliği olan bu gölümüzde şu anda kuşları dahi görmekte zorlanıyoruz. Çünkü su iç taraflara doğru çekildiğinden böyle bir sıkıntı içinde. Kuraklığın içerisinde bulunuyoruz. Burası Ilgın Gölü'nün hemen yanındaki Açık Ilıca denilen sıcak su kaynağının olduğu bir yer. Oysa ki daha 2 gün önce Ilgın'da 2-3 köyünde sel felaketi yaşandı. Ona rağmen Ilgın Gölü şu anda bitmiş durumda. Şu anki durağımız Ilgın dedik. Ilgın'dan sonra Akşehir'e doğru yol alacağız. Bugünü bu şekilde değerlendirmiş olacağız. Biz derken yola çıktığımız arkadaşlarımız Ilgın'dan, Konya'dan dağcılığa, doğaya gönül vermiş arkadaşlarımız bulunmakta. İçimizde Türkiye Dağcılık Federasyonu'nun antrenörlük daha yokken resmi anlamda eğitimliğini yapmış ve 30 sene önce bu eğitimleri tamamlamış üstadımız Arif Solmaz Bey var. Kendisinin Konya'da olması, Konya'da bulunması bizim açımızdan büyük bir gururdur. Arif abim bu konuda duyarlı bir insan. Az önce sağ olsun çizdiği rotalardan bahsetti. Ona da gideceğiz inşallah açılan yollardan. Bu hepsi doğal güzellikler içerisinde bulunan rotalar. Arif abi, çevreyle ilgili, duyarlılığımızla ilgili.
Ya öncelikle yani çevreye duyarlıyız çünkü biz doğa severler olaraktan çevreyle iç içe olduğumuz için duyarsız olan arkadaşları çok fazla ikaz ediyoruz. Ama ne yazık ki işte tarımsal alanlardan, işte vahşi sulamalardan dolayı çok fazla şey oluyor. Kuraklık söz konusu. Bu nedenle Tuz Gölü'nün kuruması, yani Akşehir'in kuruması, yani çok fazla dağlarda dolaşırken çeşmelerin kuruması bayağı etken oldu yani. Çevreciler olaraktan da dağlardayız. Biraz daha duyarlı olmalarını, pikniğe gidenler, doğaya gidenler kişilerin biraz daha bu konuda duyarlı olmalarını istiyoruz.
Teşekkürler Arif abi. Allah razı olsun. Yani zaten senin her defasında gittiğimizde ekiple söylemiş olduğun sözler, uyarılar, daha yürümeden çöplerinizi atmayın, yanınızda götürün. Sigara izmariti dahi olsa bile hani bunu doğaya bırakmayın.
Kesinlikle.
Özellikle yanan sigaralarda daha bir hassasız arabalardan atılan.
Kesinlikle.
Evet. Ilgın tema sorumlumuz Zeynel kardeşim aynı zamanda burada Ilgın da yapılan doğa yürüyüşlerinde liderlik de yapmakta. Az önce kendisi bir ağaç dikimindeydi. Çocuklarla birlikte. Zeynel kardeşim, ne söylemek istersin?
Evet. Bizler yıllardır bu sistemin içerisindeyiz. Çok şükür ki gönüllüyüz bu alanda. Tema Vakfı olarak zaten birçok çalışmanın içerisindeyiz. Sizin de belirttiğiniz gibi biraz önce bir ilkokulumuzla birlikte fidan dikme etkinliği ve çevrede genel bir temizlik yaptık. Hemen akabinde göle geldik sizlerle. Dünya Çevre Günü 5 Haziran ve 11 Haziran arasına yayıldı. İnşallah her gün ayrı ayrı etkinliklerimiz olacak. Bunlara tek tek değineceğiz. Biraz önce de söylediğim gibi çok şükür ki biz gönüllüyüz bunlarda. Sıfatımız, yerimiz, mevkimiz ne olursa olsun yıllardır bu işlerin içerisindeyiz. Fidan dikimiyle alakalı, işte çevre ve doğayla alakalı. Gölümüzün de son durumu ben çok ümitliydim. Son birkaç haftadır ciddi yağışlar söz konusu Ilgın'da, Türkiye'nin genelinde. Özellikle 2-3 gündür ciddi su baskınları oluştu. Ama gördüğümüz gibi göl maalesef hala yeterli dolumda değil. Biz çok duyarlı olmamız gerekiyor. Çok dikkatli olmamız gerekiyor. Bu gidişat hiç hoş değil. İnsanlara bu bilinci yerleştirmemiz gerekiyor. Çevre ve doğayla alakalı. İnşallah en kısa zamanda çok güzel sonuçlar elde edeceğiz.
Ağaç diksinler ya da herhangi bir şey yapsınlar demiyoruz ama buldukları gibi gittikleri yerleri, çöplerini de geri götürmelerini
Kesinlikle istiyoruz.
istiyoruz, rica ediyoruz diyebiliriz.
Aynen.
Evet, Türkiye Dağcılık Federasyonu sporcusu, şu anda eğitimlerine devam eden Burak kardeşim, sen de bir iki cümle almak isterim.
Federasyonun ilk eğitimde verdikleri mesaj ekolojik sistemi korumakta, çevreye duyarlı olmakta, pisliklerini, çöplerini yanlarında götürmekte. Yani şu an vatandaşlarımızın duyarsızlığından dolayı yani her yer çöp. Yaptığımız doğa yürüyüşlerinde her zaman bir poşet alıp toplamaya çalışıyoruz ama bizim yapacağımız veya götüreceğimiz pisliklerle bitecek şeyler değil bunlar. Yani insanlar biraz daha çevreye duyarlı olmalı. Sonuçta bu doğanın güzelliği nesilden nesile aktarılmalı. Düzeniyle, doğanın dengesiyle oynamaya başladık yavaş yavaş. Doğa da bizden bir şekilde nefresini kusmaya başladı. Yani bunun etkisini azaltmamız için bilinçli hareket etmemiz lazım. Yani benim İnsanlardan beklediğim biraz daha bilinçli hareket ederek doğayı koruma teması altında toplamalarıdır. Bu kadar diyeceklerim.
Yani insanlar en basiti yani yaktıkları ateşi söndürsünler. Yani çevreye zarar vermesinler. O toprağın birçok işi var.
Tabii.
Yapacağı işi var. Yani bereket, bize sunacağı hizmet. Yani bir hizmet sunuyor topraklar.
Attığımız bir sigara izmariti bile bir yangına sebep olabilecek veya durdurulamayacak bir yangına sebep oluyor.
Evet. Evet.
Bu yüzden duyarlı olmak lazım.
Evet. Güzellikleri gelecek nesillere aktarmamız gerekiyor. Teşekkür ederim Burak kardeşim.
Tabii ki.
Evet, bizler çevreci olarak yani güzellikleri geleceğe çocuklarımızdan emanet aldık ve bu şekilde aktarmamız gerektiğini bilinciyle hareket edeceğiz. Bir Kızılderili atasözü der ki, vatanın kalbi ormanın derinliklerinde.